Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün gerçekten inanılmaz bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün çok gizemli süper kahraman mağaralarına gireceğiz. Karşımıza neler çıkacak gerçekten hiç bilmiyorum. Sakın ekran başından ayrılmayın. Hadi yine hemen videomuza geçelim. Bakalım mağaralardan neler çıkacak. İnanamıyorum. Batman'in mağarasına gireceğim arkadaşlar. Zengin Iron Man'in, Herobrine Superman'in, Nob'da Flash'ın mağarasına girecek. Hadi bakalım bir an önce başlayalım. Olamaz, kıpkırmızı. Tam Batman'lik. Hem kırmızı hem siyah. Şuna bakar mısınız? Ha? Kaç tane yarasa mı var? Nerede? Burada mı lan? Lan bu yarasaların ne işi var burada? Neyse hadi hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Ne işimize yarayacak ki bunlar? Neyse hadi bakalım ileride işimize yarayabilir. Ha! Burada bir ok var. Burada da bir kapı var. Burada da bir kapı var. İçeride de bir şey var. Önce hangisini açsam? Önce en küçük olan şu oku açacağım. Hadi bakalım ne çıkacak. Ha? Bu da ne? İşte bu be, nükleer silah. Arkadaşlar kendimizi koruyabileceğiz. Şu kapı daha zararsız gözüküyor. Şunu açalım hadi bakalım. Ha, lan bunlar da ne? İçeriden yarasalar çıktı. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Defolun lan, defolun. Arkadaşlar bu da ne? Ölüyordum neredeyse ya. Şu yarasalara bakar mısınız? Bana saldırdılar. Neyse hadi artık serbestsiniz. Hadi bakalım şu kapıyı da açalım. Ha? Şifre istiyor. Bir dakika. Yoksa... Evet. Yukarıda kaç tane yarasa vardı ya? 8'di değil mi? Hadi açalım bakalım. Hop. Ha, lan bu da ne? Uçan Batman. Olamaz. Geber Batman. Allah sana, al sana. Tamamdır. Burada bir sandık var. Ne çıkacak ya? Çok merak ediyorum. Ama önce etrafa bakayım biraz. Lan bu da ne? Olamaz. Şeytani Batman. Allah sana, al sana, al. Allah Allah ya. Bir bitmedi arkadaşlar bunlar da ya. Yarasa Batman birden şeytani Batman'e dönüştü. Ya hepsiyle karşılaştık. Bir normal Batman'le karşılaşamadık. Ha, lan normal Batman.
Sakin ol fakir, sakin ol. Ben Batman. Düşmanlarım içime bir kötülük saldı. O yüzden böyleydim. Ama sen beni düzelttin. Sana çok teşekkür ederim fakir.
Önemli değil Batman.
Sandıkta senin için bir şeyim var. Al onları.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Bakalım. İnanamıyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Atacağım bunu da ya. Arkadaşlar inanılmaz. Batman kostümü çıktı. İnanamıyorum. Bakalım bu kostüm neler yapabiliyor. Şuna bakar mısınız? Harika oldum. Hadi bir an önce zenginlere gösterelim bunu. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Ta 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 tam, bakın Batman oldum.
Fakir inanılmaz. O kostüm neler yapabiliyor?
Arkadaşlar alacağımız her kostümün farklı özellikleri var. Bakın mesela Batman görüyor musunuz jilet atıyor. Daha bu da değil, başka şeyler de yapıyor. Bakın patlattı burayı, inanılmaz. Evet, gördüğünüz gibi. Bakalım başka neler yapabiliyor. Şöyle bir tane yeşil bir şey attı. Arkadaşlar şuna bakın, elektrik çıktı. Vallahi inanamıyorum ya, gerçekten harikaymış. Batman sen var ya çok yeteneklisin. Hadi zengin, sıra sende.
Sıra bende. Çok heyecanlıyım. Bakalım Iron Man mağarasından bana ne çıkacak? Bana şans dileyin. Görüşmek üzere. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Hop. Burası da neresi? Nereye gidiyor? Aşağıda slime blokları var. Allah Allah, onlar beni zıplatacak. Olamaz. Hemen şuraya girmemiz lazım arkadaşlar. Hemen tamamdır, girdim. Oh be. Hı? Büyük bir kapı, küçük bir kapı. Önce küçükten başlayalım. Bu da ne lan? Burada bir sandık. İşte bu be. Iron Man'le ancak uzaylı silah başa çıkabilir değil mi? Başka hiçbir silah başa çıkamaz. Hemen şunu da açıyoruz. Vay canına. Iron Man zırhları. Bu gerçekten harika. Ha, Iron Man defol lan. Defol defol. Tamamdır. Son anda arkadaşlar. Bu Iron Man zırhları çok iyi gözüküyor ya. Burada bir sandık. Hadi bana da bir zırh çıksın hadi. Ha? Bu ne ya? Kitap çıktı. Of ya, ne kitabı? Allah Allah, dur bakalım şuna. Kapının şifresi 58. Yoksa evet, Iron Man zırhı işte burada. Hadi bakalım. 58 açtık, harika. Burada bir sandık var. Ne var acaba içinde? Hop, ha? Bu ne ya? Allah Allah, bu ne arkadaşlar ya? Of, taktım bunu ama ne işe yarıyor ki bu? Göğsüme bir şey geldi. Of ya, ben de zırh bekliyordum. Of, hadi gidelim. İşte geldim.
Zengin abi o göğsündeki de ne?
Bilmiyorum fakir ama hiçbir işe yaramıyor. Ben Iron Man zırhı istiyordum. Ya sersem zengin. Sen sersem misin? O göğsündeki zaten zırh üretiyor. Ne? Gerçekten mi? Arkadaşlar bu doğru mu?
Tabi abi ya, sen bilmiyor musun? Göğsüne dokun bak.
Vallahi bilmiyordum. Hemen test edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ha, inanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü ne oldu? Harika bu, harika. Arkadaşlar şuna bakın. Gerçekten müthiş oldu. Uçabiliyorum arkadaşlar. Hıp hızlı gidebiliyorum her yere. Gerçekten müthiş. Bakalım daha neler yapabiliyorum. Hemen hepsini test edeceğim arkadaşlar. Oha, bu ne? Oha! Işın atıyorum, gördünüz mü? Bakalım. Oo, bu da tam yumruk atma şeyi. Bakalım başka ne var? Hop şöyle. Vay be. Bir de bıçak çıktı. Harika ya, harika.
Bir tane daha olsun ne olursun bakalım hadi. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi sonuncusunu deniyorum. Bakın harika. Vay be vay be. Neyse hadi yeter bu kadar. Zırhımızı çıkaralım. Gördünüz mü nasıl çıkıyor? Bu nanoteknoloji arkadaşlar tamam der. Vallahi ben çok sevdim ya. Herobrine dostum sıra sende. Umarım siz de benimki gibi bir şey bulursunuz.
Vay be zengin, ne şanslısın. Gerçekten çok güzel bir set çıktı sana. Bakalım bana ne çıkacak. Ulan Süpermen, bak hep sen mi daha güçlüsün ben mi? Görüşürüz. He, bunlar da ne? Bak bak buraya bir de engeller koymuşlar ya, Allah Allah. Bir de şimdi buradan aşağı mı atlayacağız? He? Orada bir sandık var. Hadi silah olsun. Vay be, lan bunlar da ne? Ok var, silah var, her şey var arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Oh be, kendimi koruyabileceğim. Zaten koruyamasam da güç patlaması yapardım. Hadi bakalım. Ha, bu ne lan? Tamam tamam ben iyiyim. Sorun yok, sorun yok. Ha lan. Zombiler. Alın bakalım. Al sana da. Hop tek attım. Bakalım o kapının arkasında bizi neler bekliyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Of biraz ayağım acıdı ama. Lan Süpermen. Hop al lan sana. Olamaz geliyor. Gelme lan. Gelme lan buraya. Al lan sana. Olamaz arkadaşlar. Ha, tamamdır. Neyse ki bir sürü silah çıktı. Bir sürü. <laughs> Burada sandık yok. Ne yapacağım ben? Olamaz ya, sandık yok burada. Of ya of. He, burada bir tane kitap var. Allah Allah, kitapta ne yazıyor acaba? Bakalım. Odanın köşesinde gizli bir kapı var. Evet arkadaşlar bulduk. Hadi hemen o kapıyı bulalım. Burada yok. Olamaz. Burada da yok. Yani bütün köşelere bakıyorum yok. Yok burada da. Olamaz ya. Galiba arkadaşlar bana ödül çıkmayacak ya. Of bir de şuraya da bakalım. Bakın yok burada da. Of, ha. Lan işte gizli kapıyı buldum. Ve sandık da burada. Hemen bakalım. Vay be. Arkadaşlar Süpermen olacağım. Süpermen. Harika olacak harika. Hemen şunları giyelim şöyle. Şunu da giyelim. Şunu da giyelim. Beni tanıyamayacaklar. Hadi gidiyoruz. Ta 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 tam ben geldim.
Ne? Herobrine sen Süpermen mi oldun? Herobrine inanılmazsın, inanılmaz.
Tabii akıllım, ne sandın? Bakın neler yapabiliyorum, bakın şimdi. Şimdi gözlerimden ışın çıkaracağım. Hop gördünüz mü arkadaşlar, gözlerimden ışın çıkarıyorum.
Herobrine başka ne yapabiliyorsun?
Uçabiliyorum. Bir de duvarın arkasında biri olunca şöyle ışın gözlüğümle onu görebiliyorum. Bakın, bakın gördünüz mü nasıl görüyorum? Yani duvarın arkasında olsanız göreceğim. Hadi bakalım, nop sıra sende.
Umarım bana da öyle bir şey çıkar umarım.
Of ya arkadaşlar, bakın Herobrine'e ne çıktı. Bakalım bana ne çıkacak. Flash, bana da düzgün bir şey çıksın ya. Allah Allah. Ha, bunlar da ne? Neler oluyor? Açıl kapı. Bu kapı benden şifre istiyor. Ne yapacağım ben? Daha içeri bile giremiyorum. Bir dakika. Burada bir şeyler var. 3 tane kırmızı, 3 tane de siyah. O zaman 3, 3, 6. Hadi bakalım. Hop. Ha, açıl. Yok açılmıyor ya, açılmıyor, delireceğim. Belki de toplamı değildir. 3 kere 3, 9 eder. Hadi bakalım hemen deneyelim. Hop. Hay be, işte buldum arkadaşlar. Bu harika. Ulan ben var ya ne kadar zekiyim ya, ne kadar zekiyim. Yalnız bu camlar yanlışlama bir kırılsa var ya, burada ben ölürüm. Lan lav bunlar. Ha? Yok ya, bunlar lav bloğuymuş. Hadi arkadaşlar atlıyoruz. Heh, tamam iyiyim. Bir de sandığımız var. Vay be. Tesla Gun ve taramalı silah. Harika harika. Hadi bakalım açalım. Ha, olamaz Flash. Al lan sana Flash. Al sana al. Defol git lan buradan. Ha, tamamdır. Evet. Flash'ı da yendiğimize göre sırada ne var sırada? Ha, burada oklar var. Ok olduğuna göre bir de gizli kapı var. Evet, bildim bildim. Sandıkta ne var? Hemen açıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Heh, işte bu be, flash olacağım. Şunları da bırakıyorum. Flash oldum artık. İhtiyacım yok bunlara. Hepsini hemen giyeceğim hemen. Hop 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 hop. Tamamdır. Ama bir dakika. Ben hızlı koşamıyorum. Of ya, sahte bu sahte. Hadi gidelim. İşte geldim.
Ha, Nob. Yüzünden düşen bin parça. Niye bu kadar üzgünsün?
Ya Herobrine, benim kostümüm sahte çıktı. Bakın hiç hızlı gidemiyorum. Olamaz, gerçekten mi Nob? Evet maalesef.
Nob saçmalama dostum. Kostümünün şarj olmaya ihtiyacı var.
Ne, gerçekten mi? O zaman şarj edelim bakalım. Nasıl şarj ediliyor? Ha? İşte şarj oluyor. Arkadaşlar şuna bakın, şarj oluyor bakın. Vay be, tamamdır. Galiba şimdi hızlı koşabileceğim. Hadi bakalım deneyelim. Hazır mısınız arkadaşlar? 1, 2, 3. Hı, vay canına arkadaşlar şuna bakın. Elektrik çıkararak hıp hızlı koşuyorum. Yürü be Nob, benden hızlısı yok. <laughs>
Nop, oğlum ne yaptın sen? Ne kadar hızlı gidiyorsun öyle?
Vallahi Nob gözümle bile takip edemedim. Acaba başka neler yapabiliyor kostümün? Bilmiyorum, bakalım başka neler yapabiliyor. He? Şarjı bitmeye başladı. Allah Allah ya. Bir dakika, bana bir titreme geldi. Lan neler oluyor? Arkadaşlar bakın. Duvarlardan geçebiliyorum, bu harika. Vay be, duvarlardan geçiyorum. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar sizce en iyi kostüm hangimizdeydi? Yorumlara yazın, tamam mı?
Arkadaşlar Nob'u duydunuz. Sizce en iyi kostüm ve en iyi kostüm özelliği hangimizdeydi? Fikrinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri de çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.